Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft çekeceğiz arkadaşlar. Bugün üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Hayatta kalma. Arkadaşlar Berat marka her market oluştur olmak için başvurun. En iyi minerci arkadaşlar, en iyi minerci canlı su altı biraz da şu nefes al işleri hazırlayın. Arkadaşlar bugün başka Minecraft videosu da atacağım arkadaşlar. Nasıl ya? Arkadaşlar ne olmuş? Böyle donma yaşanabiliyor arkadaşlar. Boş verin bu donmaları. Bir tane daha tak, bir tane aynı Minecraft'a benzeyen oyun var. Bu da çok gerçekçi Minecraft gibi. Arkadaşlar bu Minecraft'ta köy bulunmuyor. Hileli yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar videoya kaç like gelsin biliyor musunuz arkadaşlar? Bu videoya altı like atın ya. Benim şerefime yedi like olsun, hadi bakalım. Önce koltuğumuz arkadaşlar. Koltuğum olmadığı için kapat. Hadi reklam çıkıyor ya, bir dakikalık olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben köylüyüm. Köyde yaşıyorum. Arkadaşlar. İkide bir iki dakikada dolamadı ya. Neden dolmuyorsun? Dolsana. Arkadaşlar dolmuyor. O zaman arkadaşlar dolmuyorsa biz de Zula videosu çekeriz. Zula videosunun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Arkadaşlar yakında güzel video, Brawl Stars'a benzer oyunlar da gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olun bak. beş abonemiz var. Arkadaşım burada on abonesi var. Hocam. Arkadaşlar adamlar siz de Zula oynuyorsunuz. Ben de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman ben nasıl oynayacağımızı bilmediğim için oyuna pek yeni başladığım için arkadaşlar. Bunu bir deftere yazalım.
Ne? Arkadaşlar herkes tek oynayalım arkadaşlar. Adamları arkadan bıçaklayacağız arkadaşlar. Hiç kimse evin internetini kullanmıyor. Çekmiyordu arkadaşlar. Adamların işlerini bitireceğiz arkadaşlar. Herkes tek. Safranbolu, Safranbolu süre on yirmi sıfır, kazanan kuşu otuz, öldüreni oyuncu sayısı on. Oyuncu sayısı onmuş hacı. Lan sen kimsin? Ya bu kim? Ben güzel oynuyor. Hacı arkadaşlar adam sıktı kafama ya. Kim sıkıyor hacı? Bomba fırlatan. Adam beni tabancayla halletti. Nasıl? Rosa Brawl Stars'ta gibi. İşte ben bu oyunda pek oynamıyorum. Arkadaşlar adamlar hep bana tek atıyorlar ya. Arkadaşlar adam bize tek sıkıyor. Ben arkadaşlar İğren. Hadi kalbimi kırdın. Sniper. Arkadaşlar şarjım az. O yüzden konuşmuyorum. At.
Arkadaşlar öldüren can acı, ben neden hep ölüyorum ya? Arkadaşlar bir bomba. Düşmedi. Hmm. İşte bomba patlayıp adam ölmemiş. Hadi. Adam neden ölmemiş ya? Bakalım. Arkadaşlar hep bizi öldürüyorlar ya. Oğlum bir kere de bizi öldürecek adamları ya. Allah. Arkadaşlar en silahımıza geçeceğim lan. Bitti mi sandın? Güzel. Aaaa. Arkadaşlar. Aaaa. Kaç tane arkadaşlar? Adam bizi öldürdü. Ananı.
İntikam. Bombacı.
Ananı.
İki kişi.
Arkadaşlar şu.
Aa!
Üç kişi. Asist kralı.
Arkadaşlar. Şu anda bir aya bir adam geberttik arkadaşlar. Oyun Türk yapımı olduğu için. El bombası. Hadi kendime el bombası. Şuraya bomba atalım. Şurada adamları gebertmiştim. Sen kime yaksın oğlum? Aa! Aldım ya. Araba var. Tararım lan. Araba silahı da güzelmiş ha. Arkadaşlar adamın silahı güzelmiş. Adamların kafalarını sıkarız. Ee, ee. Arkadaşlar öldürdü bizi. Adam bizi öldürdü. Ay, oh. Kan kokusu.
Aa. Adam bombayla aldı. Arkadaşlar adam beni bombayla aldı. Sürenin bitmesini bekleyeceğiz. Gaz çıkarttım. Aa. Aa. Adam beni bombayla halletti ya arkadaşlar. Hey! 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 Arkadaşlar adam aldı bizi ya. Biz kaç kişi öldürdük? Aa. Savaş sonu. Bakalım savaş sonu.
Maçı kaybettin.
Neden kaybediyoruz hacı ya? Arkadaşlar biz de bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Yoğun oldu bu video. Üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olun. Bir videosu daha gelecek arkadaşlar. Hoşçakalın.